Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim ve abimle birlikte oyuncak dükkan dükkan oyununu oynayacağız. Hadi videomuza geçelim.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Hadi videomuza geçelim.
Hadi videomuza geçelim.
Efendim bu aralar işler çok iyi gidiyor.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne isterdiniz?
Ben bebeğime oyuncak alacağım.
Burada çok güzel oyuncaklarımız var. Altta da var görebilirsiniz burada. Bunlar normalde erkek oyuncakları ama kız oyuncakları da birazcık var. Çok değil.
Hı, tamam, bir bakayım. Sepet alabilir miyim?
Evet alabilirsiniz. Burada küçük de var büyük de var. Hangisini istersiniz?
Büyük.
Tamam. Böyle alın. Bakın burada çok güzel oyuncaklarımız var.
Toplam 75 lira. Alın parasımızı görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim müşteri geldi.
Hı, Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Ne, e, buralarda böyle oyuncağımız var.
Ben sepet alabilir miyim?
Tabi büyük de var küçük de var.
Ben büyüğünü alayım. Şurada biraz oyuncaklar alayım.
Altta da oyuncaklarımız var.
Şunu alayım. Bir de şu şunu alayım. Bir de şu arabayı alayım. Başka ne var? Şunu da alayım. Bunu alayım. Şimdi toplam kaç lira tuttum?
Bir saniye tutayım.
100 TL.
Tamam. Alın. Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi günler yine bekleriz.
İyi günler.
Efendim müşteri geldi.
Tamam ağırlayın onu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu-
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bunlar burada var. Bunlar indirime girdi.
Hmm.
Yani altta da bunlar var. Böyle.
Hmm, Bir sepet alabilir miyim?
Tamam. Tamam. Alın.
Ş- şunu alayım.
Tamam.
Bir tane de
Altta da falan var bunlar.
Hmm. Ben bir tane şunu alayım. Bir tane şunu alayım. E, şunu da alayım. Bir de şu ikisini alayım.
Tamam.
Toplam kaç lira tuttu?
100 lira.
Tamam.
Verin, 100 lira. Alın para üstünüze. Görüşürüz.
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 Görüşürüz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalına abone olup ve videolarına like atmayı unutmayın. Kanalının adı Şevval Ertürk. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.